Oldukça ağır şartlar içeren bu anlaşmaya Rusya'nın aşırı derecede güçlenmesinden kaygı duyan diğer Avrupa devletleri bu anlaşmaya karşı çıktılar. 13 Temmuz 1878'de Ayastefanos Anlaşması'nı iptal edilmesi ve yerine geçecek yeni bir anlaşmanın, yani Berlin Anlaşması'nı imzalanmasını sağladılar. Yeni anlaşmayla Rusya'nın toprak kazanımları geri alındıysa da Romanya ve Karadağ'a bağımsızlık verildi. Bulgaristan'da Almanya, Avusturya, Macaristan himayesinde, bir de himayeci olması gerekiyor, özel bir prensip oluşturuldu. Yani Bulgaristan'ın koruyuculuğu Almanya ve Avusturya Macaristan'a bırakıldı. Rusya'ya değil. O yüzden Birinci Dünya Savaşı'nda Bulgaristan Almanlarla ittifak yaptı denebilir diye düşündüm. Berlin Anlaşması ile ilgili bir notu daha paylaşmak istiyorum. Ayastefanos Anlaşması ile Rusya Balkanlar tek güç haline geliyordu. Bu Batı'yı çok rahatsız etti. Sultan II. Abdülhamid'i de böyle bir anlaşma çok rahatsız etti. Osmanlı İmparatorluğu savaşta yenilmiş ve anlaşmak zorunda kalmıştı. Yapılan anlaşma devletin çöküşünü getirebilecek ağırlıktaydı. Yani artık burada Osmanlı'nın yolu kapalıydı, önü kapalıydı. Her şeyle teslim olmuştu. Çünkü Ruslar ta şurada Yeşilköy'e kadar gelmişler. İkinci Abdülhamit de çareyi Avrupa devletlerini Rusya'ya karşı kullanarak durumu hafifletmekte aramaktaydı. Burada akıllıca bir politika uygulamış. Kışkırtmanın sonucu olarak İngiltere, Rusya'nın Orta Doğu'daki İngiliz menfaatlerini tehdit edeceğine, sıcak denizlere inip kendisiyle rekabete başlayacağına inanmıştı. Diğer Avrupa devletleriyle Rusya üzerinde kurduğu yoğun baskı sonucunda yeni bir savaşı göze alamayan Rusya, anlaşmanın yeniden gözden geçirilmesine razı oldu. 13 Haziran 1878'de Almanya İmparatorluğu'nun başı Bismarck'ın başkanlığında Osmanlı, Rusya, İngiltere, Almanya, Fransa, Avusturya, Macaristan ve İtalya'nın katılımıyla Berlin Konferansı toplandı.
Osmanlı İmparatorluğu'nu temsilen Nafiye Nazırı, Bayındırlık Bakanı, Kara Todori Paşa, Müşir Mehmet Ali Paşa, Berlin Büyükelçisi Sadullah Bey gönderilmişti. Diğer devletleri de başbakanları ve dışişleri bakanları temsil etmekteydi. Şimdi bu katılanlar arasında Mehmet Ali Paşa'yı önemsedim. Sadullah Bey hakkında da bilgi aldım. O da Sadullah Paşa yalısı varmış Boğaz'da. Hala kullanılan önemli bir yalılardan bir tanesi. Temsilcilerimiz arasında bulunan Mehmet Ali Paşa'nın enteresan bir figür. Alman kökenli, Leh kökenli. Çok küçük yaşta Osmanlı'ya geliyor. Bir rivayete göre Hamburg'dan bir gemiye biniyor. Gemi İstanbul'a geliyor. Bu da Kız Kulesi açıklarında denize atıyor kendini. Küçük yaşta sahile çıkıyor. Daha sonra bir şekilde Ali Paşa'nın himayesine giriyor. Oradan büyüyor. İşte yetişiyor Ali Paşa'nın şeyinde. Diğer bir rivayete göre de Mustafa Reşit Paşa Londra'da büyükelçiyken bir Polonya Yahudisinin oğlu olarak bununla bir şekilde yanına geliyor, Türkiye'ye getiriyor. Onun himayesinde büyüyor. Bir başka bir özelliği de var Mehmet Ali Paşa'nın. Bunun 4 tane kızı oluyor. Bakayım şu notlarımda vardır o. Mehmet Ali Paşa'nın Hayriye, Leyla, Adviye, Zekiye adlarında 4 tane kızı var. Bu kızlarından olan torunlarının ve torun çocuklarının arasında bakın kimler var. Nazım Hikmet, Mehmet Ali Aybar, Rahmi Arslan, Oktay Rıfat, Ali Fuat Cebesoy. Önemli figürler. <laughs> Evet. 93 Harbi'nden sonra neler oluyor? Kaybedilen topraklarda, örneğin Karadağ'da savaş neticesinde imzalanan Berlin Antlaşması'na göre Karadağ bağımsızlık kazanmış oldu. Bağımsız oldu. 1879'dan itibaren Karadağ'la diplomatik ilişkilerde bir sıkıntı yaşanmadı. Balkan Savaşları'na kadar küçük sınır çatışmaları haricinde Osmanlı-Karadağ ilişkilerinde savaşsız bir dönem geçirilmiştir. Böyle bir durum var. Geçti.
1878'de Berlin Antlaşması yapıldı. Ama öncesinde, hemen öncesinde Mayıs 1878'de Osmanlı Devleti'ne İngiltere resmen başvurdu. Kıbrıs'ın kendilerine verilmesi için anlaşma yapılmasını istedi. Hoppala. Düşmeye gör. Osmanlı Dışişleri Bakanı Birleşik Krallığı'nın isteklerini yumuşatacak şekilde bu tehdidin ardından o anlaşmanın en geç 3 Haziran 1878 akşamına kadar yapılması için Osmanlı'ya yönelik baskıyı arttırdılar. Zaten 13 Temmuz'da da Berlin'de anlaşma var. Bir konferans var. 93 Harbi'nin bileti kesilecek. Bu demek ki diyor ki adam, senin yanında yer alırım ama bana Kıbrıs'ı verirsen. Aksi halde kayıpların büyük olacak. Hele düşmeye bir gör. Artan bu baskılar sonunda Osmanlı İngiltere'nin anlaşma teklifini kabul etti. Osmanlı Devleti ile Birleşik Krallık arasında Kıbrıs'ın yönetiminde değişiklik yapılmasını öngören anlaşma 4 Haziran 1838'de imzalandı. 7 Temmuz 1878'de de İngilizlerin Kıbrıs'a asker çıkarmalarına izin veren emir çıkarıldı. Böylece 12 Temmuz 1878'de Kıbrıs'a asker çıkaran İngilizler Kıbrıs'taki Osmanlı bayrağını indirip yerine kendi bayraklarını çektiler. Böylece her ne kadar geçici olacağı söylense de Kıbrıs tamamen İngilizlere bırakılmış oldu. 12 Temmuz 1878'de biz bayrağımızı Kıbrıs'taki kalelerden veya ilgili yerlerden çektik. Kıbrıs toprağından bayrağımızı indirdik. 13 Temmuz'da da bir gün sonra Berlin'de 93 Harbi'nin bileti kesilmek üzere konferans başlayacaktı. Durum çok acı.
Azize düştün, savaşmadan, direnmeden Kıbrıs toprağını İngiliz'e teslim etti, ellerini. Durum çok acı. Osmanlı Devleti parçalanma sürecine girince başka devletler de boşta beklemiyorlar. Fransa Tunus konusunda harekete geçti. Yani İngiltere'den sonra. Fransız birlikleri 1881 yılının başlarında Tunus'a girdi. 12 Mayıs 1881 tarihinde Tunus Beyi ile Bardo Antlaşması'nı imzalayan Fransa, Tunus'u kendi himayesine aldığını duyurdu. Tunus böylece Osmanlı'nın elinden kısmen çıktı. Bu sırada 2. Abdülhamid'in tutuklatmak istediği Mithat Paşa İzmir'de sürgünde ve vali görevi o. Ama bu Yıldız mahkemelerine gelmesi gerekiyor. O da kaçıyor. Başına gelecek işleri düşündü belli ki. Mithat Paşa Tunus ve Fransa arasında yapılan Bardo Antlaşması'nın imzalanmasından 5 gün sonra İzmir'deki Fransız konsolosluğuna sığındı. Ancak 2. Abdülhamit de Mithat Paşa'nın teslim edilmesini istedi Fransızlardan. Fransızlar beklentileri tamamen Tunus'u kendi kontrollerine almak olduğu için 2. Abdülhamit de yeni sorunlar yaşamak istemediler ve Mithat Paşa'yı himaye etmekten vazgeçtiler. Osmanlı yönetimine Abdülhamit'e teslim ettiler. Nitekim 18 Haziran 1883'te Mersa Antlaşması imzalanınca Tunus Fransa'nın resmen idaresine girmiş oldu. Böylelikle Osmanlı Devleti de Tunus gibi çoğunlukla Müslümanların yaşadığı bir toprak parçasını daha kaybetmiş oldu. Kayıplar hala devam ediyor. Mısır'da da bazı gelişmeler oldu. Mısır'da bazı çevreler yabancı müdahalesine karşı tepkiliydi. Gelişen bazı olaylar üzerine Hidiv İsmail Paşa Mısırlar'da oluşan bir hükümet kurdu. Ancak İngiltere ve Fransa'nın baskısı üzerine Abdülhamit tarafından İsmail Paşa görevden alındı, Hidiv olmasına rağmen. Burada da küçük bir not. İsmail Paşa Kavala Mehmet Ali Paşa'nın oğlu. Küçük oğullarından bir tanesi.
Resmi Hidivliği Abdülaziz'den alan kişi, yani resmi olarak artık bugüne kadar vardı ama bir kabul şeklinde vardı, fiili olarak vardı. Onun zamanında resmiyet kazandı. İsmail Paşa epey bir şeyler yapmış demek ki ama çok müsrif davranmış, çok borçlanmış. Osmanlı'nın hala oradaki faaliyetler veya idareden dolayı yükümlülüğü var. O yüzden Hidivi değiştirebiliyor. Tamam, aynı aileden başkası geliyor ama yapılan icraattan hala Osmanlı İmparatorluğu sorumlu. O yüzden de görevden almış oldu. Daha sonra neler oldu? Mısırlılar Urabi Paşa etrafında toplanarak isyan edince İngiltere'de İskenderiye'yi topa tutuyor. 13 Eylül 1882'de Urabi Paşa yandaşları ile İngiliz ordusu karşı karşıya geliyorlar. Çarpışma neticesinde İngiltere Mısır'ı fiilen işgal ediyor. Osmanlı Devleti böylece önemli bir toprak parçasını da kaybetmiş oluyor. Batılı devletlerle yaşanan sorunlar sadece topraklar üzerine değil, toprakların işgali veya devri konusunda değil. Borçlar konusunda da Osmanlı İmparatorluğu ciddi sıkıntı içindeydi. Dış borçların içinden çıkılmaz bir hale gelmesi 1881 yılında Düyun-u Umumiye'nin kurulmasına yol açtı.